Yer çekimi mi? Yer çekiminden bahsedende kim?
Ben?
Ah!
Mi? I did it like this.
Ah!
Boom.
Ah! elli puan.
Oo.
Hı?
Benim otomatım kırıldı. Burası daha güvenli. Ton ton ton.
Kaç. Aa! Sonuç! Hı? O ne? İyi.
Ben sizin otomatınızı çaldım.
Hayır, şerefsiz. Buraya geri dön. Onu nasıl
Sen yapmalısın.
Japonlu engineer?
Japonya orası kart yiyor. İyi. Üç saat bağımlı yapayım mı?
General?
Ya.
Ne? Üç saat bağırma mı? Bu, bu artık güzel kafam.
Let's go.
Hı? Ha? Soldier?
Sana büyü yap.
Hayır.
Sana büyü yapacağım.
Buz. Teşekkürler. Aa!
Hı? Hmm. Ah!
Aa!
Bak. Tavşan.
Bravo, bravo.
Onu şimdi yok ediyorum.
Bu şerefsizliği durdurmalıyım, oraya kadarmış. Hı?
Buz, ateş.
Aa, general!
Buz, ateş.
Balkabağı. Nokia! Oh fuck.
A- ateş. Ateş, ateş, ateş. Ateş, ateş, ateş.
Teşekkürler.
Ben seni yakalayacağım. Büyük iksiri.
Yanlış büyü. Sanırım kurtuldum. Elma mı?
Elma.
Ha?
İyi. İyi.
Aa, sıçtık.
İyi. Sigara ne içiyorsun?
Sorun ne lan? İçerim.
Burnum nasıl, güzel mi?
Ah!
Ya.
Bonk.
O ne ara öyle bir şey dönüştü be?
<laughs>
Oh.
Oh, kim benim bunlarımdaki elmaları topluyor?
Ben.
O ben, sen o.
Ben senin.
Hmm, hi hi hi. Kaçışın yok. Evlat.
Put this is here.
Put this, put this, put this.
Put this.
Aa, bak. Ah! Ah! Ah!
Ah!
Sniper! Ah!
Ah!
Sniper! Ah! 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 Ofisi aşkını. Kuda Sasha.
Yeni bölge açıldı.
Yeni bölge Japonya'dayız ya da Çin, fark etmez benim için. Aha, o kim? Yoksa sen ezeli düşmanı olan bu Mavi Scout.
Özel savaşçılardan.
Ee, sen yaşıyorsun. Öldüğünü sanmıştım bu portaldan geçince.
Bir otomatı içinde.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Cidden.
Direniş time.
Ne yapıyorsun sen?
Özel savaşçısını seç.
İngilerin ışınlayıcıları. Bakalım.
Cesur.
Görünen o ki salağa benziyor. Kolay alt edebilirim.
<laughs>
Hmm, ama bana bir silah lazım. Hmm. Bunlara bakacak olursak şu en iyisi. Dibomanın şarabı.
Hı. Ha, çok acı.
Evet, bu en iyisi. Shit. Hayır, bende bu var. Hadi gel. No. Direniş.
Çin çin.
Evet.
Kan.
Umarım acıtmıştır senin canını.
Ah. Oh.
Mega kılıç. Efendilerinden biraz bir şey öğrendim.
Hop.
Finish'im. Buraya kadar evlat.
Hop. Kan açılmayan video.
Evet, boss yenildi.
Birinci dalga tamamlandı.
Oh ya.
İkinci dalgayı yapacaksınız.
Hasıştır.
Abone olun.